Bebeğimle Yeni Hayat programından herkese merhaba. Bu haftaki programımızda çocuğun farklı kültürlerde, bizim kültürümüzde ve inancımızdaki önemini, dünyanın farklı yerlerinde anne olmanın getirdiği kültürel bakış açılarını, ailenin toplumun temel kodu olarak rolünü ve annelerimizden bizlere aktarılan diş buğdayı, kırk uçurma gibi gelenekleri alanında uzman konuğumuzla birlikte konuşacağız. Bebeğimle Yeni Hayat başlıyor. Sevgili seyircilerimiz, bugün stüdyomuzda doçent doktor Fatma Bayraktar Karahan hocamızla birlikte çocuğun değeri ve kadim gelenekler üzerine konuşacağız. Hocam hoş geldiniz, nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim. Sizler de iyisiniz inşallah.
Bizler de iyiyiz çok şükür hocam. Ee, önemli bir konuyu konuşacağız.
Evet.
Çocuğun değeri ve kadim gelenekleri konuşacağız.
Hı hı.
Hemen ilk soruyla başlamak istiyorum hocam. Farklı kültürlerde çocukların toplumsal statüsü ve rolleri nasıl şekilleniyor?
Eee, aslında her çocuğun geleceğini, kaderini içinde bulunduğu kültür, içine doğduğu aile ve coğrafya belirler. O yüzden bizim zannettiğimiz gibi her toplumda, her gelenekte, her kültürde çocuk çok kıymetlidir, eee, ya da çok kıymet verilmiştir maalesef diyemiyoruz tarih boyunca da Cansın Hanım. Mesela, e, eski Yunan'a baktığımızda, e, Sokrates'in, e, erkek çocuklara sadece ders verdiğini, kız çocuklara ders vermeyi kabul etmediğini biliyoruz. İlginçtir.
Ya.
Sonraki dönemlerde özellikle Orta Çağ'da, e, biraz tabii kadına verilen ya da verilmeyen değerle de alakalı bu. E, kadının ve anneliğin tahkir edildiği, yani kötü görüldüğü, eksik görüldüğü, Tanrı'nın kadını annelikle cezalandırdığı gibi bir Hristiyan öğretiden ve inançtan dolayı o dönemde yine çocukların sadece iş gücünde değer bulduğunu biz görüyoruz. Yani işte eğer çiftçilikle uğraşıyorsa aile orada bir değer bulduğunu görüyoruz. Amerika'da köle ticaretinde çocukları görüyoruz. Böyle biraz üzücü bir yerden başladım ama güzel bir yerle tamamlayacağım inşallah. Kendi gelenek ve kültürümüze dönünce çünkü güzel bir tablo çıkacak karşımıza.
Ya.
Yine sanayi devrimiyle mesela on sekizinci yüzyılda İngiltere'de çocuk işçilerin çalıştırıldığını, hatta altı yaşına kadar, dört yaşına kadar çocukların Ciddi anlamda tabiri caizse bugünkü ifadeyle köle gibi çalıştırıldıklarını görüyoruz.
Hı hı.
Hatta bin yedi yüzlü yıllarda yapılan bir, bin yedi yüzlü yıllara ilişkin yapılan bir e, araştırma sonucunda şey diyordu. Ölenlerin e, büyük bir oranın beş yaş altı çocuklar olduğu e, o dönemde, çünkü çok yoğun çocukların işte e, baca temizliğinde, fabrikalarda, madenlerde çalıştırıldığını.
Evet.
Tabii hangi çocuklar muhtemelen gelir düzeyi düşük ve tırnak içinde söyleyeyim asil ailelere mensup olmayan çocukların. Doğal olarak dünyanın her yerinde, her dönem çocukların kıymet bulduğunu söylemek mümkün değil. E, o yüzden farklı kültürlerde de çocuğun anlamı e, farklı algılanmış. O kültürün insan anlayışıyla, o kültürün ortaya çıkardığı alem tasavvuruyla, e, tabiat tasavvuruyla çok da ilintili olmuş. E, o yüzden farklılıklar var. Bugüne baktığımızda bugün de yine farklılıklar var. Yine o kültürel yansımalar var. Yani Orta Doğu'da bir çocuksanız Ee, yaşam süreniz ona göre oluyor. Ya da e, işte yaşadığınız coğrafyadaki bir takım, diyeyim, Afrika'da bir çocuksanız besine e, erişiminiz ona göre oluyor. Yani o anlamda maalesef tüm dünya için, tüm coğrafyalar için ve tüm kültürler için çocuk bir değerdir e, ve korunur ve sevilir diyemiyoruz. Ama aslında çocuk umuttur. Çocuk geleceğe duyulan hakikaten umuttur. E, o yüzden e, hem inanç anlamında, hani kendi inanç dünyamızda hem de kültürümüzde e, bambaşka bir perspektif var çocukla ilgili.
Hı hı. Peki, e, inancımızda çocukların aile içindeki rolü ve önemini tanımlar mısınız hocam?
E şimdi dedim ya, biraz üzücü bir yerden başladık ama biraz daha böyle ümit var olacağımız bir noktada. E, bizim inanç değer, e, sistemimizde, değerler sistemimizde ve şunu da söyleyeyim, aslında kültürümüzle inancımız çok iç içe geçmiş. Yani Türk kültürüyle e, İslam inancı o kadar e, mezz olmuş, o kadar iç içe geçmiş ki belki biraz e, Türk e, milletinin o e, İslam'daki bir takım şeyleri çok benimsemesi ve onlara çok uygun gelmesi, o tek tanrı inancı, Allah'tan başka kimseye boyun eğmeme, o özgürlük fikri biraz bizim e, herhalde genetik kodlarımızda da var.
Hı hı. Evet. <chuckles>
O yüzden çok benimsemişiz ve çok birbirinin içine geçmiş. E, ve orada şunu görüyoruz, hem e, geleneksel Türk kültüründe de, yani İslam öncesi dönemde de onu görmek mümkün. Gerçekten çocuğa bir değer verildiğini görüyoruz. Yani çocuğun bir, bizatihi çocuğun bir değer olduğunu görüyoruz. O noktada çok kız erkek ayrımının da böyle en azından batıda olduğu gibi e, olmadığını görüyoruz. Yani evet, erkek daha savaşçı yetiştiriliyor ama ya da neslin devamı için önde, ama diğer taraftan kız çocuklarının da yine savaşçı yetiştirildiği, güçlü yetiştirildiği bir yaklaşım var. Hatta Ziya Gökalp öyle diyor. Yani neslin devamını erkek sağlar ama asil bir damar da kız çocuklarıyla devam eder.
Hı.
Yani orada yine bir kız çocuklarının erkek çocuklarla birlikte öne çıktığını görüyoruz. Doğal olarak annenin kıymet bulduğu bir yaklaşım var. Çünkü çocukla biz anneyi ayıramıyoruz.
Hı hı.
Hatta e, büyüdüklerinde de ayrılamıyorlar. Yani hani o önce göbek kordonuyla başlayan o sıcak ilişki, o bağ aslında hep devam ediyor.
Evet.
Bir ömür devam ediyor. Hatta bazı araştırmalar şimdi öldükten sonra bile devam ettiğini söylüyor. Çünkü genetik anlamda işte aktarılan bir takım e, D N A'sıyla aslında çocuk ve anne arasındaki bağın hep devam ettiğini söylüyor. O yüzden biz çocuğa ehemmiyet verirken aslında anneyi ondan çok da ayrı görmüyoruz ve geleneğimizde de hem e, milli anlamda Türk geleneğinde de hem de İslam dininde de annenin de çocuk gibi kıymet gördüğünü, kadının da çocukla birlikte kıymet gördüğünü, görmesi gerektiğini en azından görüyoruz. Bu noktada e, İslam'ın e, bu hani o Türk kültüründeki o öne çıkan, çocuğu öne çıkaran, çünkü geleceğe emanet ettiği, umudu aslında kendisiyle beslediği o yaklaşımı biz İslam geleneğinde ve İslam inancında da görüyoruz. Ben bir ilahiyatçı olarak baktığımda mesela şunu çok net söyleyebilirim. Kur'an-ı Kerim'de Cansın Hanım çok enteresandır bu, çok vurgulanmaz belki ama E, sınırlı sayıda ayet var ve Yüce Allah o sınırlı sayıda ayetle bir e, kıyamete kadar bizim e, aslında temel ilkelere sahip olmamızı istiyor ve o ilkelere uymamızı istiyor. O sınırlı sayıda ayet içerisinde Allah bir kadının hamilelik müjdesi aldığındaki sevincine yer veriyor, biliyor musunuz? Yani bir kadın e, Hazreti İbrahim'in eşi, Hazreti İsmail'in annesi, hı hı. Hazreti İshak'ın annesi Sare e, annemize çocuğu olacağı haberi veriliyor, melekler ona müjdeliyor ve o gülüyor ve Kur'an onun gülüşünden bahsediyor. Yani bir kadının anne olacağı müjdesi aldığındaki sevincinden Allah o sınırlı sayıda ayette bahsediyor. Bu, bu çok kıymetli bence bir şey.
Ya.
Bir kadının hamilelik e, süreci ve sonra doğum esnasındaki o yaşadığı zorluk. Yani doğum anını anlatan çok kitap bulamazsınız, belki dini kitap, ama Kur'an da o anı anlatır. Ve bir kadının hissettiği acıyı, o hissettiği sıkıntıyı, sonrasındaki yaşadıklarını. Yani burada çok müthiş bir aslında şey var, değer var diye düşünüyorum ben bunu. Belki tabii kadın olmak algıda seçicilik, direkt o ayetler <laughs> dikkatimi çekiyor ama hakikaten sınırlı sayıda ayet içerisinde Allah'ın bir kadının hamileliğini, bir kadının doğum anını e, vurgulaması, haber vermesi, oradaki acıdan, zorluktan e, ya da işte oradaki sevinçten, o gülüşten bize bahsetmesi bence bir defa e, İslam e, dini için e, kadının anneliğinin ve çocuğun kıymetini ortaya koyuyor. Sadece tabii şunu da altını çizelim, zaman zaman bize de soruluyor. Hocam sadece kadın işte e, annelik üzerinden mi tanımlanmış? Değil. Bizatihi zaten kainatta önemli bir yeri var. Kadının ve erkeğin ayıramıyoruz. Ama anneliğinde çok özel ve üst bir durum olduğunu da bilmek lazım. Her zaman tabii karnından doğurmuyorlar kadınlar çocuklarını. Bazen kalbinden doğuran anneler de var. Yani o çocuğa duyulan merhamet sadece fizyolojik bir şey de değil aslında.
Evet.
O yüzden e, İslam e, inancında çocuk e, umuttur, çocuk berekettir, çocuk emanettir. Yani e, hatta ben e, başta böyle biraz da e, çok bu, bu renkli ve güzel ortamda o acı şeylerden bahsetmek istemem ama yine eski Yunan'da mesela hasta olan çocuklar ölüme terk edilirdi.
Ancak İslam için çocuğun hasta olması ya da hangi kültüre, hangi dine mensup bir ailenin çocuğu olması, rengi, ırkı, bunlar onun değer görmesinde bir farklılık oluşturmazlar. Hatta sevgili Peygamberimiz der ki her çocuk tertemiz bir fıtrat üzere doğar. Yani günahsız doğar. Doğal olarak onun e, şu dine mensup bir ailenin çocuğu olması, şu geleneğe ya da şu ırka mensup olması onun için bir şey ifade etmez. O tertemizdir, günahsızdır ve doğal olarak korunmalı, sevilmelidir ve hatta emanettir. Yani o çocuk anne karnına düştüğü andan itibaren emanettir. Ee, özellikle Osmanlı böyle ahlakçı filozoflarından biri, Ahlak-ı Alâi kitabını da yazarı Kınalızade Ali Efendi öyle der eserinde. Daha doğmadan evvel anne babanın helalle beslenmesi, e, anne karnından itibaren onu görüp görüp gözetmesi, doğduğunda ona güzel bir isim vermesi, sonrasında yine ona helal olanla, bugün için ilave bir şey söyleyelim, aslında sağlıklı olanla beslemesi.
Hı hı.
Bütün bunlar der çocuğun ebeveyni üzerindeki haklarındandır. O yüzden bir emanettir çocuk. Yani bizde böyle e, tabiri caizse sahip olunan ve üzerine hükmedilen bir şey değildir İslam'a göre. Tam tersi, sizin de e, borçlu olabileceğiniz, çünkü karşılıklı hakların olduğu ve dikkat edilmesi gereken biridir. O yüzden anne karnından itibaren, mesela bebekler anne karnından itibaren onlar için fıtır sadakası verilir İslam'da. Bu çok anlamlı. Henüz daha dünyaya gelmemiş.
Hı hı.
Normalde aile fertleri için mesela o fıtır sadakası verilir.
Hı hı.
Ama bebek de hesap edilir. Ama daha doğmadı hocam derler bazen anneler, ama varlıklarıyla size kendilerini hissettiriyorlar mı?
Ya. Hı hı.
Evet, hissettiriyorlar.
Evet.
Çok kıymetli mi o varlık? Çok kıymetli. O zaman onun için Allah'a şükretmek gerekir.
Kesinlikle.
O yüzden İslam'da e, çocuğun böyle bir ayrıcalıklı aslında konumu var.
Hı hı.
Çünkü günahsız, insanın en saf, en temiz ve aslında belki de Allah'a en yakın hali değil mi? Hani biz cennetten de zaten haber getirdiklerini düşünüyoruz, böyle arada güldüklerinde meleklerle mi konuşuyorlar falan gibi.
Ya, ay evet. Evet.
Geleneğimizde de o söylemlerin arkasında biraz da o var. Çünkü o kadar saf ve temizler ki e, o yüzden de çok kıymetliler İslam içinde çocuk.
Evet, evet, gözlerinden zaten anlaşılıyor bebeklerin. E, Ben kızımı severken Allah'ımın emaneti diye seviyorum böyle.
Evet.
Ve ilk işte doğduğunda dedim ki sen Allah'la ne konuştun dedim böyle.
Evet.
Ya gerçekten çok çok masumlar. Yani ona bakınca, yanlış anlaşılmasın bu sözüm tabii ki. Ona bakınca Allah'ı görüyorum ben de, gerçekten öyle.
Çok doğru, çok doğru. Yüce Allah'ın e, rahmetini görüyoruz onlarda. Yüce Allah'ın Cemal ismini, yani güzelliğini görüyoruz onlarda. Ve hatta ben bir adım daha ileri götürüyorum. Diyorum ki e, Allah'ın Rahim ismi kadınlarda tecelli ediyor. O yüzden o, o rahimler çok kıymetli.
Evet.
Hatta e, özellikle e, on dokuzuncu yüzyılda biraz da O sanayi devriminde işte biraz da mağdur olan diyelim kadınlar, özellikle Batı'da, Avrupa'da e, tabii feminizm biraz onun akabinde doğdu.
Hı.
Ve doğal olarak biraz da anneliğin tahkir edilmesine, yani aşağı görülmesine, küçük görülmesine sebep oldu. E, günümüzde de zaman zaman bu dile geliyor ama şunu altını çizmek lazım. Gerçekten Allah'ın Rahim ismi kadınların bedenlerinde tezahür etmiş ve tecelli etmiş. O yüzden evet, hani onun güzel yüzünde, onun güzel gözlerinde Allah'la, çünkü Yüce Allah'la onun ahdi, sözleşmesi daha çok yeni. Bizlere göre çok daha yeni, çok daha taze. O yüzden onu görmek e, ve gerçekten e, onların varlıklarıyla geleceğe dair umut duymakta. E, mesela sizin için de öyledir muhtemelen. Çocuk olduktan sonraki sizle çocuk e, olmadan önceki değil mi? Farklıdır Cansın Hanım.
Evet, çok çok yani e, çocuk olmadan önce bir Cansın vardı. Çocuk doğduktan sonra başka bir Cansın var.
Bambaşka. Evet.
Duygularımla, düşüncelerimle, bakış açımla her şey çok değişti.
Evet. Bir defa hani insanın e, insanı algılayışı değişiyor. Yani insanı e, kavrayışı, fark edişi değişiyor. Çünkü karşınızdaki her insanın hayatının bir döneminde bir bebek olduğunu hatırlıyorsunuz. Onun bir annesi olduğunu hatırlıyorsunuz.
Evet.
Ona emek veren birilerinin olduğunu hatırlıyorsunuz.
Bir de hocam ben böyle mesela size de bakınca ya da bir, bir yaşlı birine bakınca ya da bir işte ergen birine bakınca diyorum ki ya bir zamanlar işte mesela siz de bebektiniz.
<laughs> Bebekti.
Evet, acaba nasıl bir bebekliğiniz geçti?
Evet, evet. Evet, evet.
Nasıl bir bebektiniz falan diye.
O işte insanlara sizin aslında başka bir merhamet gözüyle bakmanızı sağlıyor. Yani daha önce de karşınıza insanlar geliyordu ve siz onların evet bir hayatlarının bir döneminde bebek olduğunu biliyordunuz ama bir bebek sahibi olunca, bir bebeğe annelik yapınca, onunla meşgul olunca her insanın o yönünü görmeye başlıyor insan. Ya da kainata, doğaya, tabiata bakışınız da değişiyor.
Evet.
Çünkü orada da artık siz sadece kendisi için yaşayan biri değilsiniz. E, bu dünyada olan her şey sadece sizin için değil, o küçük melek için de önemli.
Hı hı.
Doğal olarak siz onun için bu dünyayı daha iyi bir yer yapma e, çabasındasınız aynı zamanda. Bu motivasyon başka hiçbir şeyde yok Cansın Hanım. O yüzden Erich Fromm Sevme Sanatı kitabında e, sevgiyi anlatırken e, çok güzel bir ifadesi var. Bu dünyadaki gerçek aşk bir kadının çocuğuna hissettiğidir der. Evet, başka sevgi formları da var ama tamamen karşılıksız ve gerçekten çok gözü kara bir sevgi bu.
Hı hı.
O yüzden e, anne olmak, o yüzden çocuk sahibi olmak, bu dünyanın daha iyi bir yer olması için de bir adım atmak demek aslında. Biz bazen şöyle düşünüyoruz ya işte bu dünya yaşanmaz, işte havalarda çok sıcak, küresel ısınma mı var, kaynaklar tükeniyor, savaşlar var.
Hı hı.
Hazmedemediğimiz, üstesinden gelemediğimiz kötülükler var bu dünyada.
Hı hı, hı hı.
Bunlar, bunlarla karşı karşıyayız.
E, ve o yüzden hani çocuk sahibi olmayalım, bu dünyaya çocuk getirilir mi? Aksine bu dünyaya getireceğimiz her bir çocuk bu dünya için bir ümit olabilir. Ben o yüzden böyle yeni anne olmuş e, sizin gibi e, hanımlarla karşılaştığımda, annelerle karşılaştığımda ilk onu diyorum. Belki dünyanın ihtiyacı olan sevgiyi sizin çocuğunuz bu dünyaya katacak.
Evet.
Bu çok büyük bir, hocam ya bu çok büyük bir misyon diyorlar. Bilebilir miyiz? Belki o sevgi dolu, sizin o yetiştireceğiniz, merhameti öğreteceğiniz, daha pek çok güzel duyguyla mücehhez kılacağınız o çocuk bu dünya için bir şans olacak. Daha iyi bir yer olması için o da bir mum yakacak, o da bir adım atacak.
Çok.
O yüzden aslında bir meseleye biraz öbür taraftan bakmak lazım. Her bir çocuğun bu dünyaya katabileceği, insanlığa katabileceği e, ve böyle bakmaya başladığınızda da zaten e, dünya için siz de çalışmaya başlıyorsunuz. İnsanlık için, iyilik için aslında.
Hı hı.
Çünkü bütün hikaye, ben hep onu söylüyorum. Yani e, İslam'ın da temel ilkesi budur. Hatta e, bu, bu cümle e, Allah rahmet eylesin kıymetli bir hocamız Profesör Doktor Hüseyin Atay hocamızın bir cümlesiydi. İslam iyi insan projesidir derdi hoca. İyilik projesidir, iyiliği hakim kılma projesidir.
Hı hı.
O yüzden gerçekten bu dünyadaki temel şey şudur. İyilikle kötünü, kötülüğün savaşı var ve biz iyiler, iyilerden yana olmak isteyenler, en azından iddiamız budur. İyiliği artırmak zorundayız. İyiden yana olanları da artırmak zorundayız. İşte dünyaya getirdiğimiz her bir çocuk iyilikten yana olan birer neferdir, birer temsilcidir. İyiliğin temsilcisidir. E, o noktada da ben e, hakikaten e, hani o e, çocuk sahibi olmanın e, tüm dünya için, insanlık için ve iyilik için de ayrı bir anlamı olduğunu ve değeri olduğunu düşünüyorum.
Evet ama günümüzde e, iyilik kavramı biraz e, kötü artık algılanıyor.
Hı.
Yani e, evet e, belki de yani enayi gibi görülebiliyor.
Altı boşaltıldı belki de. Hı hı. Hı hı hı.
Yani birine iyilik yaptığında enayi misin e, deniyor.
Evet, evet.
Ama eskiden şöyle bir şey vardı.
Tabii.
Eskiden dediğim de yani benim çocukluğumdan <laughs> evet evet çocukluğumdan, ergenlik dönemimden bahsediyorum.
Çok da eski değil aslında, değil mi? Hı hı.
O zamanlar sevaptır.
Hı hı.
Sevaptır diye bir şey vardı.
Evet.
Yardım edelim.
Evet.
İşte
Yani yaptığın o işin bir karşılığı olacak. Bu dünyada direkt görmesen bile onu bilen, evet, ne kadar doğru.
tabii Allah için.
İşte orada ne kadar işte hani dedik ya e, inancın e, şeyi devreye giriyor. E, İslam da işte aslında bunu vurguluyor. Yani sen bu dünyada her yaptığının karşılığını istediğin formda göremeyebilirsin. E, ama bunun bir karşılığı var, bunun bir anlamı var, bunun bir değeri var. Belki de işte bu noktaya odaklanmak lazım.
Evet, evet. Mesela e, diyorlar ki işte Allah hayırlı evlat olmayı nasip etsin diyorlar benim kızım için. Ben diyorum ki Allah hayırlı anne baba olmayı nasip etsin diyorum.
Ya çok çok güzel.
Çünkü e, biz çocuğumuza hayırlı anne baba olursak o çocuk da zaten hem bize hem çevresine hem ülkesine hem dünyaya, evet, Hem de Allah'a hayırlı bir kul olur.
Hem dünyaya hem ülkesine. Hı hı. Çok doğru. Çok doğru.
Önemli olan anne baba diye düşünüyorum ben hocam.
Aslında çok güzel bir şey bu Cansın Hanım. Birbirimizden habersiz bu duayı farklı yerlerde etmişiz. <laughs> Ben de bunu çok anlattım. O yüzden çok mutlu oldum. Demek ki samimi bir kalp de o anlamda işte ortak bir duada buluşuyor. Çünkü biliyor musunuz Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala bir ayetinde özellikle kıyamet anından bahsederken der ki hak sahipleri birbirlerinden kaçacaklarmış. Yani işte çocuklar anne babalarından, ayette aynen öyle diyor. Ebeveynler çocuklarından, çocuklar anne babalarından, eşler birbirinden. Hı hı. Ayetin tefsirine baktığımda ben hani neden kaçarlar? Çünkü diyor birbirinden hak talep edecekler. Yani hı. diyelim ben size borçlu oldum. E, maddi bir borçtan bahsetmiyorum ama sizi incittim, sizi kırdım, size bir zarar verdim. Allah bunu bana soracak. O yüzden ben sizi orada gördüğümde tedirgin oluyorum. Ya Cansın Hanım'ı ben kırmıştım, şimdi Allah bana bunu soracak. Ya da filancanın hakkında kötü konuşmuştum, Allah bana bunu soracak. Fakat ayette benim şey dikkatimi çekmişti. Yani çocuklar anne babalarından kaçacaklar. Evet, çünkü anne baba çocuğa yani limitsiz veriyor, fedakarlık ediyor. Peki neden anne babalar çocuklarından kaçacaklar? Bazı anne babalar için. Çünkü bazı anne babalar görevlerini yerine getirmemiş olacaklar. Ve o ayeti öğrendikten sonra bu duanızı ben de çok ettim. Dedim ki hep çocuklarımızın hayırlı olmasını istiyoruz ama bence önce hikaye bizden başlamalı. Allah'ım hayırlı anne baba olmayı bize nasip eyle. Onlara öğretmemiz gerekenleri öğretebilmeyi, onlara hissettirmemiz gerekeni hissettirebilmeyi, gerçekten bu dünyada iyi bir insan olabilmeyi, çünkü e, menfaatçi, çok kazanan demiyorum, iyi bir insan olabilmeyi, onlara inşallah, hani çünkü biz eşlik ediyoruz onlara bu yolculukta ve en baştan itibaren eşlik ediyoruz. Yani önce sevgimizle, e, karnımızda, kalbimizle, ka- kanımızla, sonra sütümüzle, sonra canımızla, sonra bütün bir varlığımızla. O yüzden bu eşlik zor bir eşlik, kıymetli bir eşlik. E, ve onun için de dua etmek lazım hakikaten. Yani Allah'ım hayırlı ana babalardan olabilmeyi nasip eyle diye.
Amin.
Çok doğru, çok doğru o anlamda.
Evet. Evet. İnşallah hayırlı oluruz.
Amin, hepimiz için inşallah.
Peki hocam, bizim kültürümüzde çocuk yetiştirme ve eğitimde hangi değerler ön planda tutulur?
Hı hı. Şimdi tabii hayırlı anne baba olmak için o e, ön planda neyi ön plana almalıyız, neyi öncelemeliyiz? Onu da biraz e, vurgulamak lazım ama geleneğimizde, kültürümüzde aslında şu var. Mesela e, izleyenlerimiz de bizim hemen hak verecekler bana, öyle zannediyorum ki. Mesela bizde e, ilk olarak e, aile olma duygusu e, verilir çocuğa. Yani e, özellikle bizim Türk kültüründe bu baskındır. E, büyüğe saygının, küçüğe sevginin, hoşgörünün, merhametin olduğu bir aile olma duygusu vurgulanır. E, ve aile olmanın önemi de aslında vurgulanır. Yani bizim e, kodlarımızda yine o çok uzağa gitmediğimizde, birkaç yıl önce, bir on yıl önce, yirmi yıl önce gittiğimizde çok yoğun da bunu görüyorduk, yaşıyorduk. Aile olma duygusu, duygusu, beraber olma duygusu, işte annenin, babanın, e, hatta varsa daha büyüklerin, büyük annelerin, büyük babaların bulunduğu ve o aidiyet duygusu aslında bizde çok önemlidir.
E, günümüzde tabii bu biraz zedelendi, farklılaştı. Çünkü işte nasıl sanayi devrimi on sekizinci yüzyılda, on dokuzuncu yüzyılda e, insan anlayışını değiştirdiyse, içinde bulunduğumuz dijital dünya da e, aile anlayışını ve daha pek çok şeyi değiştirdi.
Hı hı.
Ve e, maalesef biraz daha fazla dışarı açık diyebileceğim. Yani dışarı açıktan kastım dış dünya değil aslında. E, tüm dünyadaki bütün olumsuzlukları da çok açık hale geldi çocuklarımız ve aslında bizler de. Çünkü dijital devrimle aslında ekranla birlikte, e, ki ekran derken televizyon bu ekranlar içinde en masumu kaldı, en eğiticisi kaldı.
Evet.
Neredeyse hani geleneksel anlamda en korunması gereken kaldı, onu da söyleyelim. Ama ekran üzerinden e, gerçekten e, çocuklarımızın üzerinde çok ciddi bir dış e, etkinin söz konusu olduğunu söyleyebiliriz.
Hı hı.
Burada kastettiğim sadece kültürel bir etkilenme değil, daha derin bir etkilenme söz konusu. Hatta son dönemde çok konuşulan bir şey işte sosyal medya üzerinden ya da mecralar üzerinden çocuklarımıza dışarıdan ebeveynlik yapanlar, işte onları yönlendirenlerden bahsediliyor.
Hı.
Ve özellikle tabii küçük yaşlarda bu çok etkili olmuyor ama ergenlikle birlikte ya da çocuğun ekranla buluşmasıyla birlikte Cansın Hanım, burası çok önemli. Belki de bugünkü programda benim en çok söylemeye arzu ettiğim şey bu sevgili annelere ve sevgili babalara.
Hı hı.
Ekranla birlikte çocuğun tanışması ile çocuğun dış dünyada e, özgürce ve kontrolsüzce ne kadar e, kontrol ettiğinizi düşünürseniz düşünün, e, bir noktadan sonra eğer sürekli yanında değilseniz o ekrana bakarken kontrol etmeniz çok zor.
Hı hı.
Ve görsel çok güçlü bir eğitim metodudur.
Hı hı.
Gösterge bilimde bu anlatılır. Yani bir fotoğraf bizim burada saatlerce anlattığımızdan çok daha etkili olabilir. O yüzden o göstergenin ve gö- görselin gücüyle çocuklar çok farklı etkilere açık hale gelebiliyorlar. Ve normalde biz aileye çok önem veren bir e, toplumuz. E, geleneğimizde bu var ve bunu da vermeyi hep hedefleriz. Hani ilk değer ne derseniz ben onu diyecektim. Ama şu anda o noktada çok ciddi bir farklılaşma biz görüyoruz. Yani e, ebeveynleriyle çok küçük yaşta çatışma yaşayan e, çocuklar görüyorum ben. E, evet, bu bebeklikte değil ama belli bir noktadan sonra e, artık bakıyorsunuz uzaklaşmaya başlıyor. O yüzden ben diyorum ki çocuklarınız size yakın olsun istiyorsanız e, ekrana uzak olsunlar.
Hı.
Ekrana yakın olan çocukların annesiyle dolu ve e, duyguya dayalı bir iletişim kurma şansı yok. Buradaki kastım, yakınlıktan kastım hani işte bizden önceki nesillerde olduğu gibi işte yaşlanınca bize baksınlar değil aslında. Kastımız bu değil.
Bunu da çok yanlış buluyorum açıkçası.
Evet, yani bu çünkü doğru bir yaklaşım değil ama e, gerçekten o hayat yolculuğunda e, manen tatmin olsunlar.
<chuckles>
E, sevgi anlamında gerçekten sevildiklerini hissetsinler. Sevmeyi bilsinler e, Cansın Hanım. Sevmek e, ayrı bir e, şeydir. E, tabiri caizse kabiliyettir geliştirilmesi gereken. Sevilmeyi bilebilirsiniz ama sevmeyi bilmeyebilirsiniz.
Evet.
Merhamet duygusuna sahip olsunlar. Yani acıma duyguları, merhamet etme duyguları olsun. Bunları onlara biz kazandıracağız. O yüzden hani aile olma noktasında da o büyüklerle bir arada olabilme, küçükleri sevebilme. Şimdi kardeşler arasında mesela zaman zaman görüyoruz işte e, akranlar arası ilişkilerde problemler yaşanıyor. Ya da kardeşi bırakın dış dünyada, okullarda bugünlerde en çok konuştuğumuz şey biz eğitimcilerin akran zorbalığı.
Hı hı. Evet.
Şimdi akran zorbalığı hangi durumda ortaya çıkar? Bir çocuğun sevmeyi bilmediği, merhamet etmeyi bilmediği durumlarda ortaya çıkar. Ve bakıyorsunuz çok küçük ilkokul çocuklarından bahsediyoruz. Kreş dönemi çocuklardan bahsediyoruz. Bu çocuğa yapılabilecek en büyük, aslında verilebilecek bir ebeveynin en büyük zarar. O yüzden çok ciddi ekranın etkisi var.
Ekrandan dolayı mı oluyor hocam?
Çünkü evin tabii ki şu var, mesela şiddetin olduğu bir evde evet, e, hane halkı da bu e, akran zorbalığında müsebbiptir, sebeptir.
Hı hı.
Ama eğer bunlar yoksa, yani sizin gibi işte sevgi dolu bir aile ortamında büyüyen bir çocuk için eşlerin birbirine e, Allah'ın istediği gibi merhametle, muhabbetle, sevgiyle, saygıyla davrandığı bir aile ortamı. Büyük ebeveynlerin e, yine sevgilerini verdiği, onlara hürmet edildiği, ya babamız eve geldi ayağa kalkalım, işte büyük babamız eve geldi ayağa kalkalım, büyük annemiz eve geldi, burada cinsiyetçi bir yaklaşımım yok, hemen arkasına da gelecek.
Hı hı. <chuckles>
Büyük annemiz eve geldi ya da odaya bir büyük girdi, hadi biraz oturuşumu toparlayayım. Hani o bizlerin çocukluğunda bize aktarılan aslında e, bunlar e, örfler, gelenekler ve e, alışkanlıklar.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Şimdi böyle bir yaklaşımdaki bir çocuğun ya da biri düştü, onu elinden tutup kaldırayım. Oyuncağımla ona vurursam ağladı, bir daha vurmayayım. Şimdi böyle bir ailede büyüyen çocuklarımız dahi e, bu şekilde davranmayabiliyorlar dış dünyada. Niye? Çünkü bunların çok normal gösterildiği e, oyunlar var. Çok normal gösterildiği, ekranda izleyebilecekleri e, işte sosyal mecralarda bir sürü şey var.
Hı hı.
Hatta e, böyle bir genç, e, genç diyorsam işte on iki on üç yaşlarında, onlar kendilerine genç denilmesini sevdikleri için öyle söylüyorum.
Hı hı.
Bir videoya çok gülüyordu. E, ne izlediğini sordum. Aa, dedi çok komik bir şey izliyorum. E, birinin ayağı bir kamyonun altında kalmış. Komik bir video izliyor.
Ah.
E, o da kamyonun altından ayağını kurtarmak isterken ayağını kesiyor. Şimdi buraya kadar hani çok siz de normal bir insanın tepkisi, hani çok travmatik bir şey var burada.
Ah. Evet, tabii.
Hatta bir çocuğun hiç görmemesi gereken bir şey var.
Evet.
Çünkü kan var, şiddet var, çok kötü.
Hı hı.
E, neye gülüyorsun dedim ben de şaşkınlık için, hani buraya kadar çünkü hiçbir kısmı bana komik.
Hı hı.
Ama dedi yanlış ayağını kesti dedi. Kamyonun altındaki ayağını değil. Şimdi bakın aslında çok travmatik bir görsel çocuğun önüne çok komik bir şey olarak sunuluyor.
A Evet.
Ve e, şunu çok net söyleyebilirim ebeveynlere, bugün e, belki de söylemek istediğim ikinci önemli şey bu.
Bir şeye gülünüyorsa o şey normalleşiyor. Eğer şiddete gülünüyorsa o şey normalleşiyor.
Hı hı.
E, o yüzden buna dikkat etmek lazım. Yani ebeveynler çocuğum aa, komik bir video izliyor. Hayır, o videoda güldüğü şey onun hangi duygusunu besliyor ya da hangi duygusunu zedeliyor? Yani acıma duygusunu, merhamet duygusunu zedeliyor mu? Bir oyuncağı da birinin kafasına vurduğunda onun üzülmesi onu etkiliyor mu? Yapılan araştırmalarla bebeklik döneminde e, aslında bebeklerin daha böyle hani henüz o iki ay, iki yaşa gelmeden, yirmi dört aya ulaşmadan yapılan araştırmalarda Cansın Hanım şu görülmüş. Çocuklar e, iyilikten yana hep tavır gösteriyorlar. Yani bir tane varsa diğerini veriyor mesela, paylaşmayı biliyor ya da can acıtmamayı biliyor. Sonradan öğreniyorlar. O yüzden hem ev ortamında bunu hazırlamak hem de e, neye izli, ne izliyorlar ve oradan nasıl besleniyorlar ona dikkat etmek lazım zannediyorum.
Aslında biz geleneklerimizi bir saat konuşsak, iki saat konuşsak yine bitiremeyiz. Bu kadarı bile yetmedi aslında ama <laughs> ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ederiz hocam.
Ben de teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Bugün Bebeğimle Yeni Hayat'ta doçent doktor Fatma Bayraktar Karahan'la birlikte kültürümüzde çocuğun yeri, kadim gelenekler ve bu geleneklerin önemi üzerine konuştuk. Sevgili seyircilerimiz, uzmanlarınıza iletmek üzere sorularınızı bebegimle yeni hayat et t r t nokta net nokta t r adresinden iletebilirsiniz. Bebeğimle Yeni Hayat'ta haftaya görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.